Ee, ...ben bunu aynı şuna benzetiyorum. Hani Nasrettin Hocanın bir fıkrası vardır. Böyle giderken bineğinden düşmüş. Millet de bakınca ya ne oldu hoca? Bir şeyin var mı? Sağ solun yaralandı mı falan diye. Yok demiş ben zaten inecektim demiş. Şimdi iş olup bittikten sonra... ...yapılan bütün akıl dışı... ...rasyonelite dışı uygulamalara... ...sonradan bir kılıf giydirme. Yani iş oluyor bitiyor. Bundan daha sonra buna bir... ...böyle teorik bir çerçeve dikmeye çalışma. Ben bunu sadece böyle görüyorum. Yani böyle bir e, buna bir ekonomik model demek mümkün değil. Niye değil? E bunun herhalde sonucunu şu son 3 e, aydır gördük. Niye? Buradaki iddia neydi Sayın Erdoğan iddiası. Faiz sebep enflasyon sonuçtur diyordu. Yani faizi indirersen arkasından enflasyon da inecektir diyordu, değil mi? Teorinin bu yeni ekonomik modelin en önemli taşıyıcısı bu. Taşıyıcı sütun bu yani. E, üç aydır arka arkaya yaşıyoruz. Merkez Bankası faiz indiriyor. Kur hemen artıyor. Kur artışı da daha yüksek fiyatlar, daha yüksek enflasyon olarak vatandaşa yansıyor. Bunu ne zaman yaptılar ilk? Eylül'de denediler değil mi? Eylül'de baktılar faiz indi, enflasyon arttı. Ekim'de bir daha denediler. Yine faiz indirdiler. Yine kur arttı, yine enflasyon arttı. Kasım ayında yine denendi. Yine kur arttı, yine enflasyon arttı. Yani üç ay arka arkaya faiz düşünce enflasyonun artacağı deneyler or sonucunda ortaya çıktı. Yani bir deneyi herhalde e sonucunu görmek için hani 1, 2, 3 ama artık 4, 5, 6 bu başka bir şeye doğru gidiyor yani. Ben daha önce söyledim yani bu ülke dedim bir kişinin deneme tahtası değil bu ülkenin vatandaşları da laboratuvar kobayı değil yani. Siz neyi deniyorsunuz yani? İktisat ilminin tamamen dışında akıl dışı, rasyonelite dışı bir şeyler yapıp ondan sonra da olumlu sonuç bekliyorsanız bir hayal.